Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Merkez Bankası açıkladı. İşte dolar, faiz ve enflasyon tahmini. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu tüketici fiyat endeksindeki artış beklentisi %37.72 oldu. Merkez Bankası, reel ve finansal sektör temsilcileriyle profesyonellerden oluşan 42 katılımcıyla gerçekleştirdiği Mart ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Geçen ay %2.70 olan Mart ayı TÜFE artışı beklentisi bu anket döneminde %2.89'a yükseldi. Cari yıl sonu TÜFE'deki artış beklentisi de %37.72 oldu. TÜFE'de artış beklentileri 12 ay sonrası için %30.75'ten 31.63'e çıkarken 24 ay sonrası için %18.11'den 17.91'e indi. Katılımcıların yıl sonu dolar TL beklentisi 22.91 olurken 12 ay sonrası dolar TL beklentisi 23.10'dan 23.52'ye çıktı. Bir önceki anket döneminde 30.6 milyar dolar olan yıl sonu cari işlemler açığı beklentisi bu dönemde 36 milyar dolara yükseldi. Gelecek yıl için cari işlemler açığı beklentisi ise 25.9 milyar dolar oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizine ilişkin cari ay sonu ve 3 ay sonrasına yönelik beklentiler %8.50 olarak belirlendi. 12 ay sonrası için politika faizi beklentisi ise %12.83 düzeyinde oluştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.